Siz Zaman Gazetesi'nde, gerçi başlangıçta biraz izah ettiniz ama Zaman Gazetesi'ni da yazışınızı anlayamıyorlar. Madem böyle bir aydınsa neden Zaman Gazetesi'nde yazıyor diyorlar. İzleyicilerimizden birisi, ismini vermiyor.
Yok yani niye yazmayacakmışım? Yani bir de
Nerede yazdığım değil, ne yazdığım önemlidir mi diyorsunuz siz de?
gayet tabii yani bir de bakın gene bu hurafelerden hakikaten nefret ediyorum. Zaman Gazetesi iyi bir gazete.
Hı hı.
Gazete olarak bakmak lazım. Zaman iyi bir gazete. Zaman Türkiye'de hiçbir gazetede olmayan adam gibi yorum sayfaları olan bir gazete. Abartmayan, kabartmayan bir gazete.
Hı hı.
Niye yazmayacakmışım ki? Hani şunu mu söyleyeceğiz efendim, işte sermaye şeysi nedir zamanın? Allah Allah, diğer gazetelerin sermayesi neymiş? Yani neden bahsediyoruz? Bu iş değil iş. Bu kafaların mutlaka değişmesi lazım.
Hı. Gene bununla bağlantılı olarak medyadaki yapılanmayı nasıl görüyor Sayın Alatlı diye bir soru var. Medyadaki tekelci yapılanmadan söz ediyorlar herhalde.
Korkutucu, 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 korkutucu. Mutlaka yani bu hükümet de dahil bence bütün hükümetlerin Anadolu basınının, bağımsız basının teşvik etmeleri lazım. Başka türlü bu medyanın etrafından dönülmez. Vergi indirimi mi yapılır? Sıfır vergi mi alınır? Bunun yapılması lazım.
Bir tane soru ama kusura bakmayın. Yani izleyici sorusu ilginç de geldi bana.
Hiç kusura bakmıyorum canım. Niye kusura bakıyorum?
Yayınınızı ilgiyle izliyorum diyor bir izleyicimiz. Alev Hanım'a Rusça bilip bilmediğini sorar mısınız demiş.
<laughs> Hemen şöyle söyleyeyim. Şakır şakır Lenin okuyacak gibi asla değil. Tabii ki yardım alıyorum. Yardım alıyorum. Rusların bir avantajlı tarafı var. Yani Rusça çalışmanın diğer dillere, yani ele gelen malzeme diğer dillere hemen hemen hepsi çevrilmiş. Bizim gibi değil. Dolayısıyla bulabiliyorsunuz. Bir de tabii şeyim var. Yani birlikte çalıştığım arkadaşlarım var. Ukrayna'dan hem de şeyden, Moskova'dan. Onlarla halleşiyorum. Yoksa yani öyle benim Rusçamla üstüme iyilik sağlık ancak şey okunur. İlkokul birinci sınıf belki yani var ya şey, daha dün annemizin falan yani.
Ha, Cinaliler belki de değil mi?
Tabii canım, olacak iş mi tabii.
Evet.
Tabii.
Peki, şimdi edebiyatımızı da bitirdik. O zaman şöyle bir toparlayacak olursak. Türkiye'nin önümüzdeki dönemdeki süreçte geleceğini nasıl görüyorsunuz? Yani nasıl bir Türkiye var? Hayalinizde nasıl bir Türkiye var? Nasıl bir Türkiye ile karşılaşacağımızı umuyorsunuz? Alev Alatlı neyle karşılaşacağımızı söyleyecek bize.
Yani bir bölünme tehdidi var. İşte dediğim gibi türbana sıkışmış bir iç siyasi gündem var.
Ya
Türkiye'nin kriz ve vesaire ekonomik sıkıntılar beklentileri var.
bölünme olmayacağını düşünüyorum bir kere. Benim öyle bir tehlikenin olmadığını düşünüyorum. Bölünme tehlikesinin.
Hı.
Hayır, olmadığını düşünüyorum onun. Yani. Az zorlanacağız. Terör vesaire falan. Ama mutlaka ve mutlaka eğitimle halleşmemiz lazım. Gelir dağılımı bozukluğu çok zorlar insanı ama Gürkan Bey, eğitim dağılımı bozukluğu daha çok zorlar. Gelir dağılımını, transfer ödemeleri vesaire, işte yeşil kart şu bu falan biraz yeni yutulur hale getirebilirsiniz de eğitimde onu yapamazsınız. Hani bir yanda Elif'i görsen mertlik zannedeceksin bir 17 yaşındaki çocuk, öbür tarafta efendim bilgisayar hacker olacak kadar iyi şey bilen ve bu ikisini siz yan yana getirdiğiniz zaman buradan hır çıkar. Yani bizim en büyük, en büyük derdimizin milli eğitim olduğunu düşünüyorum halen. En büyük. Hepsi bir yana. Ha bu şeyle de değil yani türbanı açtım, türbana kapa, bırakın kardeşimi. Ne olursun birisi bana lise mezunlarının ortalama matematikte aldığı ortalama notu söylesin. Gerisi hepsi fasaraya geliyor bana. 20. yüzyıla çocuk yetiştir ayarlıyorsunuz siz. Sıfır matematik. Sıfır fizik. Nasıl olacak bu iş yani? Ortalamadan bahsediyorum. Eğitim en zekilere verilmez. Eğitim çan eğrisini düşün, ortasına verilir. Verilirse bir şey olur. Bütün bunların toparlanması lazım. Ama Türkiye bu noktaya gelecektir diye görüyorum. Hızla konuşulmaya başlandığını da görüyorum. Tabii ki küçük şeylerde daha
Neler konuşuluyor mesela?
esasa tahrik eden şeyler.
Hı.
Esasa tahrik eden şöyle bir şey mesela. Bilmem biliyor musunuz? Bizim bugün itibariyle Amerika'da 4500 tane birinci sınıf bilim adamımız var. Göç. Rand Corporation'dan tutun NASA'nın şeysine varıncaya kadar. Bu adamlar orada. İşte bu adamlarla Türkiye arasında nasıl bir köprü kurulur? Nasıl bir köprü kuralım? Çünkü velilerinden bağımlı değiller, 657 ile bağımlı değiller, şu değiller, bu değiller. Ya bir şey olması lazım. Sağlam meseleleri çözmeye yönelik. Ama ben bunların konuşulduğunu görüyorum artık. İnternete bakın. Şeye bakın.
Çok iyimsersiniz.
Evet. Çok iyimser miyim bilmiyorum. Yani zor oyunu bozar onu bilirim. Ama bu tür bilinci de daha önceden görmüyordum. Siz de yani biraz şey verin bana, prim verin biraz. Görmüyordum, inanın görmüyordum. Görmüyordum. Ama geliyor.
Bu bilinç geliyor. Çünkü bölünme tehlikesi görmüyorum. Ekonomik kriz her zaman sıkıntı. Ama demin de dediğim gibi bu hükümet Türkiye'nin en kötü hükümeti değil. Hakça konuşmak lazım. Biz daha neler gördük diye bakıyorum. Tabii hatalar yapıyorlar. Doğru. Ama bir tarafları var ki onları sanıyorum daha çabuk toparlamalarına sebep oluyor. Mesela eskiden bakanların burnundan kıl alınmazdı. Bu insanlar şeye daha yakın. Kitlelere daha yakın, daha çok duyma imkanları var. Bunlar fayda eder diye umuyorum. Türban meselesi de ne olacak? Hiç belli olmaz Türk kadınları. Kızlar başlarına atıverirler. Bütün bu laflar biter olur biter. Sonra tekrar örterler yani.
Peki.
Ne yapalım?
Programımızın sonuna geldik. Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Estağfurullah, kaç saattir buradayız. Bütün...
2 saat oldu.
Valla karpuz kesecekmişiz az daha.
<laughs> Evet. Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz. Sizde tabii konuşacak çok daha konular var.
Estağfurullah.
Schrödinger'in kedilerine giremedik, kuantum fiziğine giremedik ama bunlar tabii birazcık daha bu saate göre belki de gene yaparız.
Yaparız gene. Gene yaparız.
Sağ olun.
Gene yaparız. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Bir şimdiki zaman daha sonuna geldik sevgili izleyenler. Alev Alatlı'ydı, yazar Alev Alatlı'ydı bugünkü konuğumuz. Gelecek pazar yine bir başka konuk ve konuyla karşınızda olacağız. Bilimden, edebiyattan ve kitaptan ayrı kalmayın efendim. İyi geceler.